Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CDK'nın yani Cursed Dual Katana'nın elimde olan katana'nın nasıl alındığını size göstereceğim. Skill'lerini falan filan arkadaşlar size en sonunda göstereceğim. Bunların skill'lerini. Ve arkadaşlar bunun için ilk öncelikle Tsuta ve Yama'nın 350 master ve üzeri olması lazım. 350 master ve üzeri değilse yapamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve arkadaşlar bunun için Mansion'ın arka tarafında bir tane yer var arkadaşlar. Oraya gitmeniz lazım arkadaşlar. Oraya falan gideceksiniz. Orada bir tane abla var. Onunla konuşacaksınız. Size bir kapı açacak. Neyse arkadaşlar işte ben oraya falan gideceksiniz. Ve arkadaşlar yanımda bir konuk vardı ama ben onun sesini buraya koyarım. Onun ismini biliyorsanız yorumlara yazın. Yani ben bunu sonradan seslendiriyorum. Ondan dolayı yani. Neyse arkadaşlar Mansion'a gittiğimde ben açarım. Evet arkadaşlar Mansion'a geldik. Daha yan yani işte Mansion'dayız. Buranın arkasına gideceğiz. Daha iyi yerini öğrenebilirsiniz diye direkt Mansion'a girdim. Bir de daha uyumlu olması için elimde Yama var. İlk önce Yama'nın görevlerini yapacağım. Çünkü yapacağız. Çünkü Yama'nın görevleri daha zor. Ondan dolayı. Tsuta'nın görevleri kolay, daha kolay. Baya baya daha kolay. İlk önce arkadaşlar şuradan şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar ben böyle sonradan seslendirdiğim için yanlış seslendirmiş olabilirim. Yani belki yanlış seslendirmeler yapmış olabilirim. Ondan dolayı lütfen sorun etmeyin. Oyunu yani sesim gelmedi. Neyse arkadaşlar ben şuradan şöyle bir rahatsız etmeyi açayım da yukarıdan şeyler gelmesin. Evet açtım mı? Evet açtım. Neyse evet arkadaşlar buraya giriyorsunuz şimdi. Buradan Yama'nın görevlerini alacağız. İşte burada Yama'nın görevleri var. Şu arka tarafındaki Tsuta'nın. Evet arkadaşlar buradan görevi alacağız. Da işte arkadaşlar ben söylemeyi unuttum size. Arkadan ablayla konuşacağız. Ve buraya açacak o abla. Hemen şöyle ablanın nerede olduğunu gösterelim. Evet arkadaşlar. Bu ablayla konuşuyorsunuz. Kapıyı açıyor size, diyor iyi şanslar falan diyor size. Geliyorsunuz buradan. Böyle tekrardan oraya geliyorsunuz. Yani sizde kapalı oluyordur. Orayı açmanız lazım. Ve ayrıca arkadaşlar 2200 level ve üstü olmanız lazım. Yapabilmeniz için.
Yani arkadaşlar ve yani tekrardan söylüyorum, Çuta ve Yamanız 350 master ve üzeri değilse bu scroll'ları okuyamıyorsunuz. Arkadaşlar bu Yama scroll'u ve Tuşta scroll'u okuyamıyorsunuz. Yani 350 master ve üzeri olmanız lazım. Arkadaşlar Yama'nın ilk görevi arkadaşlar diyor ki size öl. Yani ölün dediğim yani kapışın gibi bir şey. Çünkü tam olarak yapmadım. Hydra Adası'ndaki şelalenin altında bu yamayı aldığımız yerdeki hayaletlerle böyle bir böyle kapışıyorsunuz yani kapışma gibi böyle bir şeyler yapın. Birkaç kere vurun onlara, onlar size vursun sonra. Zaten arkadaşlar görevi tamamlamış olacaksınız. Bunları yaptığınızda otomatikman görev tamamlı olacak. Yani size bir tane fragment verecektir zaten. Hatta onu da göstereyim hemen. Bir dakika, bir dakika, hemen göstereyim. Yukarıda evet. Alcatraz fragment. İşte arkadaşlar bu fragmentlerden 6 tane topladığınızda alabileceksiniz CDK'yı. Hemen arkadaşlar yani onları kestiğinizde şey olacak. Neyse arkadaşlar ben size ikinci görevi anlatayım hemen. Tekrardan oraya gidip görevi alacaksınız. Ve arkadaşlar bütün adalarda mor, üzeri morlu NPC'ler olacak. O üzeri morlu NPC'leri yani hepsini kesmeniz lazım ama hepsini. Tiki de şeyde ya, onda bunda hepsinde yani direkt öyle söyleyeyim. Tamamen komple hepsinde. Arkadaşlar bu adaların hepsine teker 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 gideceksiniz. Yani şu an benim üzerimde bulunduğum ada Floating Turtle'da da oluyor. Ama çoğunlukla ben çoğunlukla Hydra ve Haunted Castle'da gördüm. Haunted Castle dediğim şu perili kalemine o bir gemi kalesi vardı ya. Onda ve Hydra adasında gördüm çoğunlukla. Siz ilk önce oralara falan bakın. Yani ilk önce adanızı hangi adadaysanız ona bakın bence. Daha doğrusu. Yani üzeri morlu olmayan NPC'leri kesmeniz boş olur. Ve ayrıca arkadaşlar bunun bir zorluğu da etrafı sis kaplıyor arkadaşlar. Yani intistikle daha rahat görebilirsiniz. Evet ama etrafı arkadaşlar sis kaplıyor. Yani intistikle evet daha rahat görürsünüz ama bu şekilde daha rahat görebilirsiniz. Birazcık daha uzaktan görebilirsiniz. Ama yani etraf sisle kaplı olması yani daha kötü oluyor yani. Daha zorlu oluyor. Ondan dolayı arkadaşlar bütün adalara bakmayı unutmayın.
Bütün adalara bakmanız lazım. Bütün adalara. Ve arkadaşlar üçüncü görevi ise şansa bağlı arkadaşlar. Üçüncü görev tamamen şans işi. Yani şansınız varsa tek de alabilirsiniz yani. Tekleyebilirsiniz. Ama şansınız yoksa öyle birazcık bir süre beklemeniz lazım. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. Haunted Castle var ya arkadaşlar. Perili Kale. İşte arkadaşlar oraya gideceksiniz. Orada bir tane Dead King var. Hatta fotoğrafını koyarım buraya. İşte arkadaşlar o Dead King'den en böyle almanız da böyle orada Bone Thread diyorsunuz. İşte oradan Hollow özü çıkartmanız lazım. Mavi bir tane ateş var ya arkadaşlar, ona koyuyorsunuz. Bir tane boss geliyor. İşte arkadaşlar. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bu sol gitarı nasıl alınacağını göstermem için 30 like bekliyorum. Arkadaşlar bu videoları yapmak çok zor oluyor. Yani editlemek çok zor. Ve arkadaşlar açıklamalar Discord sunucumun ID'sini koyacağım. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Çok, çok kişi değiliz. Birazcık artmamız lazım. Artmak istiyoruz. Yani her YouTuber sunucu açıyor. Ne gelen sunucu açıyor. Ben niye açmayayım dedim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Hollow özünü bulduğunuzda bir tane boss çağırıyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar sakın görevi almadan sakın yapmayın. Üzülürsünüz bakın. O görevi aldıktan sonra arkadaşlar yapın. Yani mesela ben alacağım zaman görevi almadan yapmıştım. O kadar üzülmüştüm ki. Yani kesmişlerdi direkt boss'u. Boss'u kesmemeleri lazım. Alacaksınız arkadaşlar görevi. Gideceksiniz, kendinizi öldürteceksiniz arkadaşlar. Kendinizi öldürteceksiniz. Baya baya öldürteceksiniz. Direkt öleceksiniz yani. O sizi öldürdüğünde sizi cehennem ışınlıyor. Ve bakın arkadaşlar ben onu yapmaya çalışırken baya baya bon harcadım zaten. Yani baya zorlu yani. Şansınız yoksa zorlu. Yani ben 20-30. denemede falan aldım. Ondan dolayı baya zorladı beni. Neyse arkadaşlar oradan aldıktan sonra, yani onu yaptıktan sonra siz cehenneme ışınlıyor dediğim gibi. Orada 3 tane meşale var arkadaşlar. O 3 tane meşaleyi yani her birini yaktıkça içinden iskeletler çıkıyor. Ama öyle normal iskeletler değil. Cursed skeleton. Yani bozulmuş iskeletler. Bu bozulmuş iskeletler sanırım CDK'yı koruyor yani. Cursed Dual Katana'yı falan koruyor diye düşünüyorum ben.
Yani o 3 taneyi onların hepsini yakıp bütün iskeletleri öldürdükten sonra size kapı açılıyor bir tane. O kapıdan girdiğinizde yani siz direkt buraya falan ışınlayacak zaten. Yani yani öyle çok bir şey yok oranın. Ama sadece birazcık güçlüler iskeletler. Yani ölmemeye dikkat etmeniz lazım. Yani ölürseniz ta en baştan yapmanız gerekiyor diye biliyorum. Yani. Ve arkadaşlar ben bunu sonradan seslendirdiğim için yani böyle birazcık geç erken konuşabiliyorum. Hatta arkadaşlar ben o iskeletleri öldürmek için gördüğünüz gibi bu da yedim. Direkt sadece o iskeletleri öldürmek için bu da yedim. Neyse arkadaşlar işte oradaki bütün iskeletleri öldüreceksiniz. Öldüreceksiniz. Ondan sonra gireceksiniz o portaldan. Siz direkt ahanda siz ondan sonra direkt buraya geleceksiniz zaten. Buraya teleportlayacak. O kapının içerisinde teleportlayacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar birazcık zorlu ama bence yapabilirsiniz. Dediğim gibi erken konuşabiliyorum. Mesela arkadaşlar şu anda birazcık erken konuştum. Ondan dolayı birazcık şey oluyor yani. Niyeyse arkadaşlar videonun sesi gidik. O yüzden ben bunu tekrardan seslendiriyorum. Yani arkadan sesler duyabilirsiniz. Onlardan sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Ama videoları yaparken cidden çok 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 uğraşıyorum. Lütfen arkadaşlar bir like bir abonenizi eksik etmeyin. Ne olur yani like ve abone. Yani çok bir şey değil. İki tuş tık tık. Tıkır tıkır bitti. Yani başka bir şey yok zaten. Neyse arkadaşlar onların görevlerini yaptıktan sonra işte Allah'ım ya Rabbim gel öldür öldür. Öldür. Öldür bekliyorum, öldür öldür. Öldürsene. Öldür hadi. 50 saat. Öldür. Neyse arkadaşlar ben oraya tekrar gideyim. Hızlıca şöyle. Deş ata ata. Şunla falan. Normalde arkadaşlar dediğim üzere tekrardan yanımda bir konuk olacaktı ama ses gittiği için onun sesi de yok şu an. Ondan dolayı birazcık kötü oldu. Onun sesini arkadaşlar ben koyarım. Eğer o konuğun ismini biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o kapıdan girdiğinizde siz direkt ahanda buraya ışınlayacak. Ondan sonra tekrardan Yama Scroll'la konuşmaya çalıştığınızda buradaki perşomel yanacak arkadaşlar. Yani alev alıp yanacak.
Neyse arkadaşlar, şimdi Tuşta'nın görevlerine geçeceğiz ve ben de Tuşta'yı alayım. Yani uyumlu olsun ya. Hemen hemen nerede Tuşta? Tuşta, Tuşta, evet burada. Alalım hemen. Evet arkadaşlar. Tuşta'nın ilk görevi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bütün adalarda bir gemi satıcısı var arkadaşlar. Bu bütün gemi satıcılarıyla konuşmanız lazım. Bu gemi satıcılarıyla hepsiyle konuştuğunuzda size bir tane Alexandrite Fragment verecek zaten. Bütün görevlerden bir tane Alexandrite Fragment alıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar evet, ikinci görevi neydi unuttum. Ondan dolayı hemen bakıp geldim. Evet arkadaşlar, ikinci görev ise arkadaşlar şöyle diyeyim. İkinci görev neydi arkadaşlar? Sonradan seslendiğim için birazcık bozuk oluyor arkadaşlar. Lütfen sorun etmezseniz çok sevinirim. Lütfen arkadaşlar, hiç ama hiç sorun etmeyin. İkinci görev arkadaş, neydi ikinci görevi? Arkadaşlar hep unutuyorum ya. İkinci görevi neydi arkadaşlar? Arkadaşlar video birazcık geriye falan salınmış olabilir de. İkinci görev neydi? Evet arkadaşlar, hatırladım. Arkadaşlar ikinci görev şu arkadaşlar şeydeki görev var, şey var ya arkadaşlar, böyle şeyler geliyor. İsmi neydi? Şu korsanlar geliyor ya arkadaşlar denizdeki kaleye. Ha işte Castle on the Sea'ya o korsanlar geldiğinde private server'daysanız bütün korsanları private server'da değilseniz bir tane korsan öldürmeniz yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, işte bu korsanları öldürdüğünüzde size direkt verecektir Alexandrite Fragment'i. Arkadaşlar bu benim 5. 6. Seslendirişim. Ondan dolayı birazcık farklı veya böyle bir değişik seslendirmeler olabilir. Böyle dilim kuruyabilir. Arada böyle değişik, yani tam böyle seslendiremeyebilirim. Çünkü arkadaşlar videonun sesi gitti. Videonun sesi gittiği için ben yapamadım. Neyse arkadaşlar, 3. göreve gelelim. Buradan arkadaşlar tekrardan görevi alıyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar Ice Cream adasına. Ice Cream adasından ya Ice Cream adasına gidiyorsunuz. Orada bir tane boss var. Ice Cream kraliçesi mi ne? Öyle bir boss.
O boss'un yanına gidiyorsunuz. O boss'un yanına gittiğinizde farklı bir müzik çalıyor. Farklı bir müzik çaldığınızda elinizi hızlı tutun arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar burada yani unuttuğum için 3. görevin ne olduğunu. Yani öyle videoyu bir yeniden kapattım falan, durdurdum. Yani bir garip bir şeyler oldu ama sıkıntı etmeyin arkadaşlar siz. Neyse arkadaşlar, tek devam edelim. Onu keserken böyle farklı bir müzik çalacak. Evet arkadaşlar, işte o müzik bitmeden o boss'u kesmeniz lazım. Eğer müzik biterse ve siz kesememişseniz tekrardan görevi alıp boss'un yanına gidip boss'u kesmeniz lazım. Ve arkadaşlar boss'u keserseniz bu arada arkadaşlar söylemiyordum, bari bir söyleyeyim arada. Yani video tam uyuşmadığı için böyle bir söyleyeyim. Arkadaşlar Discord sunucusu açtık. Yani Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda Blox Fruits ile ilgili bir sürü şey var. Ve arkadaşlar farklı oyunlar diye bir sekmede koyacağım. Oradan istediğiniz oyunların sekmesini açmak isteyebilirsiniz. Onlardan oraya fikirler verin. Ben de oradan açacağım işte eğer en beğendiklerimi ve en çok yazılanları açacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim. O müzik bittiğinde boss'u keserseniz sizi cennete atacak. Blox Fruit'in cennetine atacak bu sefer. Cehennemine değil, cennete atacak. Ama arkadaşlar bazen olmayabiliyor. Ben arkadaşlar ilk denememde direkt müzik bitmeden kesememiştim. Müzik bitmişti. Olmamıştı. İkinci denememde yapmıştım. Ama bu sefer beni ışınlamadı. Üçüncü denemede oldu arkadaşlar benim. Üçüncü denememde ışınladı arkadaşlar. Yani böyle olmayabiliyor bazen arkadaşlar. O yüzden pek sıkıntı etmeyin. Yani böyle aa olmadı, aa niye böyle, bu yalan mı söylüyor acaba demeyin. Hiç de demeye gerek yok zaten. Yalan falan söylemiyorum çünkü. Yani bazen olabiliyor. Ondan dolayı arkadaşlar şey olun yani, beni suçlamayın. Neyse arkadaşlar, onu yaptığınızda da son Alucandred fragmenti almış olacaksınız. 6 tane Alucandred fragmenti almış olacaksınız. Ve arkadaşlar buradaki personeli de yakacaksınız. İki personelin de yanık olması lazım. Yani burada personellerin olmaması lazım. Ve arkadaşlar ama bakın arkadaşlar, bakın burada benim standım yok. Niye yok? Çünkü ben aldım. Sizde burada stand olacaktır. Buradaki standla etkileşime geçtiğinizde topladığınız Alucandred fragmentleri aha buradan kapıyı açacak.
Kapıyı açtığında içeride bir tane boss olacaktır. O boss'u kapıya girdiğinizde, hatta bekle durun. Ben niye böyle anlatıyorum ki? Ben de içeriye gireyim şöyle ışınlanarak. Evet, buradan evet. Siz arkadaşlar içeriye girdiğinizde bir tane boss doğacak. Bu boss doğduğunda kapıdan dışarıya çıkamazsınız. Hem boss hem de siz çıkamayacaksınız. Boss kestiğinizde tabii ki de çıkabilirsiniz. Bu boss sadece Tushita ve Yama kılıçlarıyla kesilebiliyor ve bu boss CDK kullanıyor. Yani Cursed Dual Katana kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu kullanıyor. Arkadaşlar yani siz boss'tan alıyorsunuz Cursed Dual Katana'yı. %100 ihtimalle boss'tan düşüyor zaten. Neyse arkadaşlar, ben de artık yavaş yavaş bunun skill, yani CDK'nın skill'lerine geçelim, değil mi? Şöyle hemen itemlerine. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi seslendirdiğim için birazcık yanlış oluyor. Takalım Cursed Dual Katana'ya. Evet. İlk skill'i böyle bir kasırga gibi bir şey yapıyor. Arkadaşlar hemen gösterelim. Bakın şu şekilde yerime aldım ve arkadaşlar yanlış yaptım. Basılı tutmam gerekiyordu. Bekleyelim hemen. Zaten hızlı doluyor. Pek bir sıkıntı olmaz. Ve evet, gördüğünüz gibi bu şekilde önüne gelenleri alıyor, fırlatıyor da neyse, ben böyle dememe gerek yok zaten. Ve ikinci skill'i en sevdiğim. Gördüğünüz gibi bayağı uzağa gidiyor ama bu burada çok kötü olduğu için ben bir dışarıda deneyeyim. Zaten arkadaşlar bunları NPC'ler üzerinde deneyeceğiz. Ondan dolayı sıkıntı etmeyin. Ve arkadaşlar şu şekilde bam. Normalde daha da uzağa gider de ben direkt bunun üstüne yaptığım için o kadar da uzağa gitmedi. Yani ben bunları NPC'ler üzerinde de zaten deneyeceğiz dediğim gibi. NPC'ler falan filan bulacağım. Ondan sonra arkadaşlar size videoyu tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, NPC'leri buldum. NPC buldum da. Bu adam sürekli şey yapıyor arkadaşlar. Sürekli geliyor. Bakın arkadaşlar, sürekli canlarını yamuk yamuk bırakıyor. Neyse. Bakın arkadaşlar, böyle gidiyoruz yanına. Gördüğünüz gibi NPC'yi alıyor, döndürüyor, döndürüyor, çakıyor. Böyle bom patlatıyor. Allah'ım yarabbim, şu adam da bir gitme daha yanımdan. Full yanımda ya. Full beni kesmeye çalışıyor adam. Anlamadım ya. Bir git arkadaşım ya. Bak bak, gene canını yarım bırakmış. Tövbe tövbe ya. Neyse arkadaşlar, ikinci skill'i bu şekilde. İlk önce böyle vuruyorsunuz. Canını azaltıyor. Ondan sonra bir patlamayla canını birazcık daha azaltıyor öyle. Hemen şunu öldürelim. Ve gördüğünüz gibi öldü.
Yani aslında ikinci skill'i daha iyi ama ilk skill'ini de ciddiye almak lazım yani. İlk skill de öyle kötü bir skill değil arkadaşlar. Yani az vuruyor gibi gözükebilir ilk başta ama bakın sonradan 5000 küsür vurdu. Gördünüz mü? Allah'ım ya. Bu adam bir beni salmadı yemin ediyorum ya. Bir beni bırak arkadaş, bırak bırak. Bırak beni, bırak bırak bırak. Yeter ha. Cidden arkadaşlar ya, delireceğim. Bir salmıyor şu adam bir beni. Bir salmıyor ya. Bir salmıyor. Al öldüm. Tamam. Neyse en azından PvP'm kapandı. Neyse arkadaşlar. Bu sol gitarı da göstermemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 30 like'da bu sol gitarın nasıl alınacağını göstereceğim arkadaşlar.